Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir mücadele videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi artık günlük olarak mücadele görevleri geliyor. 9 gün boyunca bunları sizinle yapmaya çalışıyoruz. Bugün 2017 mücadelesi geldi. Bunu güzel şekilde ve kolay şekilde sizlerle fulllemeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şöyle köyümün içerisine geldiğimde şöyle bir bonuslarımızı alalım. Neden alamadım? Ha, şu an aldım. Arkadaşlar öncelikle bir günlük ödülümüze bakalım. 2 adet eğitim iksiri vermiş. <laughs> Bereket versin abi, bedava sonuçta alacağız. Neden alamıyorum? Oo, depom dolu. Hemen hemen abi. Hemen bir yer açmam lazım ona. Şöyle bir tane daha silelim. Tamam. Şöyle geliyorum. 2 tane eğitim iksirini yapıştırdım arkadaşlar. Güzel. Bu noktadan sonra arkadaşlar şundan biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz dün piksel arka plan almıştık. Piksel arka plan hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumları yazabilirsiniz. Veyahut şunu da düşünün arkadaşlar. Mutlaka videoya yeni gelen dostlar like atmayı ihmal etmeyin. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar da kanala abone olarak günlük olarak Clash of Clans içerikleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun efendim. Hemen geldiğimiz noktada 2017 mücadelesi arkadaşlar. Bugün 3 yıldız aldığımızda yıldız sayımız 18 oluyor biliyorsunuz. Bugün herhangi bir ödül almıyoruz ama yarın bize inşaatçı iksirini veriyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey bence. Bunun için bence bir eyvallah denir yani. Tamam, çok işiniz olmayabilir ama işi olan arkadaşlar da olabilir tabii ki. Ama biz eyvallah deyip geçmemiz lazım. Şöyle bir 2017'nin arka planını görüyorsunuz ve dilerseniz artık saldırı moduna geçelim. Bir de şu var arkadaşlar, biliyorsunuz 27 yıldıza kadar geliştiğimizde abi herkesin beklediği o her şeyin kitabını alacağız. Ve en sonda bir tane mi? Artık bir tane değildir umarım. Şöyle bir 3-5 tane inşaatçı iksir üniversite var ya, ne kadar tatlı olur. Biliyorum hepinize lazım ama hepimize lazım abi. <laughs> Hemen saldırı moduna geçelim. Bakalım başımıza ne geliyor. Şimdi öncelikle inşaatçı, gördüğünüz gibi inşaatçının üstüne saldıracağız arkadaşlar ama şöyle bir mantık var. Ben bu orduyu çok fazla kullanıyordum gerçekten. Genel savunma mekanizmasına bakınca ordu bir tık zayıf duruyor. Ama mantıklı hareket edince güzel üçlükler geliyor. Onu da hatırlatmış olalım. Ve şöyle bu ordunun arkadaşlar antisi buradaki hava bombası ve gördüğünüz gibi fırın. Fırınla buradaki hava bombasını egale ettiğinizde bir şey kalmıyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde üçlüyü alıp çıkabiliyorsunuz. Şimdi elimizde 4 tane balon, 3 tane bebek ejder, 20 tane de minyon var. Güzel mantıklı noktalarda kullanmamız lazım. 20 seviye savaş makinamız var. Onu da abi elimizden geldiği kadar güzel noktadan atacağız. Şimdi benim düşüncem şu şekilde. Şurada arkadaşlar bir tane gizli Tesla var. Makineyi buradan yürüteceğiz. İçeriye kadar getirmeyi planlıyorum. Burada en azından fırına tanklık yapsın arkadaşlar. O sırada da biz bebek ejderle çevreyi temizliyor olacağız. Sağ kısımdan da balonlarla girersek bence üçlük güzel gelecek. Yani bunları bilmeniz lazım arkadaşlar. Düzeni okuduktan sonra çok kolay üçlük geliyor. Hadi başlayalım da görelim halde. Şöyle makinamı attım. Makinamı hemen abi şöyle yeteneğini de basıyorum. Beklemesinin anlamı yok benim için. Şöyle 1, 2, 3, 4 diyorum arkadaşlar. Balonları saldım. Şöyle abi minyonlar, bir tane bebek ejder şuradan. Ve minyonları şöyle biraz daha destekliyorum. Tamam mı? Makinenin yeteneğine tekrar bastım. Artık içeriye girdik abi. Allah ne verdiyse. Hadi bakalım. Bir tık bekliyorum. Şurada abi hava bombası düşecek gibi.
Savaş makinesi hemen oradaki hava savunmasını indirmesi lazım. Benim rahat bir şekilde içeri girmem için. Şimdi bir tık daha bekliyorum ve şurada abi hadi gel indir onu. İndir, hemen atmak istiyorum. Abi şöyle attım hemen, çok güzel. Şuradan da son bebek ejderimi attım. İçeriye girdik. Tanklık başladı. Bir tane daha yeteneği gelsin. Çok güzel. Onun da yeteneğini bastık abi. Şu ana kadar güzel gittiğimizi söyleyebilirim. Abi şöyle makina abi lan fırına vurun, fırına vurun. Fırına vurun. 3 tane daha minyon vardı elimde, attım abi. Bakalım fırına vurmuyorlar. Neden? Abi fırına vur. Aa, canı daha fullmüş. Dur. Ama bebek ejderimiz var ya, tanklık yapar. Yukarıda da bebek ejderimiz var. Bence easy'ydi. <laughs> Güzeldi arkadaşlar. Gerçekten keyifli bir savaştı ama işte orduyu kullanmayan arkadaşlar bir tık zorlanabilir. Kullanan arkadaşlar da çok rahat bir şekilde üçlük atacak. Bu arada bu ne lan? Oğlum lan yeni görüyorum. Bu genelde Çinliler tarafından kullanılan bir sembol değil mi? Flagma gibi bir şey herhalde. Vallahi ilk defa gördüm. Neyse biz yapmamız gereken neyi yaptık arkadaşlar? Güzel bir üçlük attık. Şöyle hemen üçlüğümüzü attığımızı görüyorum. Evimize dönebiliriz. Hemen evimize döndük arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bugünü de başarıyla geçtik. Önümüzdeki gün yani yarın 2018 mücadelesini güzel şekilde yapmamız ümidimle diyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım kolay şekilde fullemişsinizdir. Mutlaka like atmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olarak da günlük olarak Clash of Clans videolarında buluşalım efendim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.